Hangi sayıya kendisinin %40'ı eklenince 56 olur? Şimdi şöyle yapıyoruz. Bir sayı. Sayı nedir? Sayının kendisi 100 bölü 100'dür değil mi? 100 bölü 100 1'dir. Sayının kendisidir. Bu sayıya diyor kendisinin %40'ı artı %40 eklenince diyor 56 oluyormuş. 56. Şimdi bu nedir? Yüzde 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 100 artı %40 yaparsanız ne olur? %140 olur. %140 neymiş? 56'ymış. Hangi sayıya %140, hangi sayıya kendisinin %40 eklenince 56 olur diyor. O zaman %140 diyoruz. 56. Hangi sayının %140'ı 56 olur? Hemen şuraya şöyle yapalım. 100 çarpı 56, pardon, 100 çarpı 56 eşittir. Ne diyoruz? 140 çarpı A. Şimdi ne yapalım? Sıfırlarını eleyelim. Sıfırlarını ne yaptık? Eledik şöyle. Şimdi 56 ile 14'ü sadeleştirmeye çalışırsak nasıl olabilir? 4 ile çarparız. 14'ü 14'e bölelim. Ne oldu? 1 kaldı. 56'yı 14'e bölelim. Ne oldu? 4 kaldı. Tamam, bu da oldu. Ne kaldı? 10 çarpı 4. 10 çarpı 4 nedir? 40. 40 eşittir A. O zaman neymiş? Hangi sayıya kendisinin %40 eklenince 56 olur diyordu. Sayımızı bulduk. Demek ki 40'a kendisinin %40'ı eklediğimiz zaman 56 oluyor. Cevabımız Edirne seçeneği.